Spike dediğimiz dikensi proteinin üzerinde otuz iki amino asit, yani daha da fazla bir değişiklik var. Bu tutunmada bir takım farklı yollar izleyecek, hücreye girişte farklı yollar izleyecek olarak düşünebiliriz. Artı e, bir takım proteinleri var. O proteinlerini e, sentezleyebilmesi için e, bir takım e, yollardan kaçabiliyor. Çoğalabilen, e, şifresini taşıyan kısmında da değişiklikler var. Bu da daha çok çoğalabileceği anlamına geliyor. Daha çok çoğalırsa virüs miktarı artacak ve daha çok bulaştırıcı olacak. Sonrasında klinik nasıl seyredecek? Onu yani hem bizim bağışıklık sistemimizden kaçabilecek hem de çok çoğalabilecek. Ve şu an en uzaklaşmış hali. Yani o vahşi ilk Wuhan'daki e, orijininden, kökeninden bayağı bir uzaklaşmış bir virüs olarak tanımlandığı için endişe var. Aşıdan ve hatta yeni çıkacak ilaçlardan biz sevindik, elimiz güçleniyor diye, onlardan kaçabilir mi? Evet, mekanizmasını değiştiriyorsa antikor değişikliği olabilir ama bunun cevabını şu an vermemiz çok kolay değil. Neden? Ee, sadece antikor bakarak biz aa, bu korunuyor diyemiyoruz. O antikorun ne olduğu, yani biz ona nötralizan antikor diyoruz. Yani e, virüsü durdurabilen karakterde, hücreye tutunmasını engelleyip gidip virüse tutunabilecek kalitede bir antikor. Bu da öyle antikor bakılarak yapılan bir şey değil. Hazırlık yapmamız gerekiyor. Virüs bizden erken davranıyor, bizim de onun ondan erken. Çünkü iki tane canlının savaşmasıyla ilgili bir durumda durum diye düşünüyorum ben açıkçası. Biz ne kadar dinamik önlemler alırsak, dinamik hazırlık yaparsak e, o kadar e, başarılı olabiliriz. Ülkemiz de dahil olmak üzere Güney Afrika'daki işte beş ülke, komşu ülkeler dahil varyantların göründüğü, bu e, varyantın görüldüğü yerlere kapılarımızı kapattık. Her türlü hava, kara, deniz şeklinde. Yalnız şöyle bir şüphem var, bu beş ülkede kalacak gibi değil. Şüphelerimiz e, doğru çıkarsa, aşıdan kaçan, çok bulaşıcı olan, o zaman beş ülke kalmamalı.